Arkadaşlar merhaba. Çok heyecanlıyım. Kanalımın ilk videosundayım.
Merhaba, ben de geliyorum.
Kardeşim yanımda.
Merhaba. Hadi bakın taşı çocuğu.
Seni görmüyorlar.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar kanalımın ilk videosu olduğu için çok mutluyum şu an.
Şimdi oyun oynayacağız.
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Şeker topu. Evet.
Çünkü kanalı yeni açtım yani. İzlerseniz izlersiniz yani.
Yeni açmasaydı tabii.
Şimdi az önce kutu açılımı yaptık.
Evet arkadaşlar.
Videoyu başlatmayı unuttum. Buradan da fıstık kostümü geldi bana. Şu kostüme bakayım.
Keşke şu kostüm gelseydi.
Bu kostüm geldi bana. Ama ben daha çok Kenji'nin Crow'un istiyorum. Ama onlar da nasıl güzel. Şeker patlaması yaratacağım. üç, iki.
Ben yaptım. Ben yaptım.
Şeker patlaması yaratıldı. Ne oynayayım?
Şimdi oynarız.
Biraz hastayım. Özür dilerim sesim kötü geliyorsa.
Bence Squeak seçimleri.
Yok.
Bence görevi zor olanları.
En az kupa yazdım. En az kupalı Darryl yazalım. Güzel bir savaş olacak. Gidelim.
Arkadaşlar kanal.
Evet, maça başladık.
Nasıl başla? Ben de ataş oynuyorum.
Karşıda Rosa, Berry ve Pearl var. Geçelim.
Arkadaşlar ben taş oynuyorum.
Şöyle. Hoppa. Güzel şekilde öldürelim şunları. Bunları vuralım. Vuramadım. Şöyle vurup kaç. Nasıl olur? Seni sordum dalgalara, dalgalara. Bayağı bir vurdum. Bu arada kuzenimin de hesabı var. Arada yani onun adı neydi?
Evet, onu unuttum ama yani e, kuzenimiz bir tane kanal açmıştı. Ama kanal açmayı biliyor.
Öyle demiştim.
Videosunu da izledik.
Evet, çok güzel bir Roblox.
Roblox videoları yakında gelebilir. Takipte kalın. Hatta bu videoda şu an yerimin videosunu da gösterebilirim. Şeyini de gösterebilirim. Neydi hatırlamıyorum ismini ama bilmiyorum. İnşallah aboneliklerde vardır. Abone olmuştum çünkü. Böyle, böyle geldi. Öleceğim. Kaç. Kapı geldi. Öleceğim ya abi. Hadi, hadi. Vur gitsin. Bayağı biraz kaldı. Öleceğim ama bitiyor.
Abla gelsin merhaba.
Ah iki. Gitmemiz gerekiyor yani.
Böyle terk etmiyorum. Beyza
Mükemmel olmasın abla.
Yani tabii
Yakında arkadaşlarımla da oynayabilirim. Kuzenimle falan.
Benimle de oynuyor, değil mi?
Yok, seninle oynamıyorum. Yes, ben yaptım. Go go. Güzel bir şekilde oynadık.
Evet. yirmi beş tane şeker kazandım.
yirmi beş şeker kazandık. Çok heyecanlıyım. Konuşamıyorum ya.
Bence bir tane daha açmalıyız.
Buradan ah kutu geldi. Ablamı çağıracağım. Kutu açalım beraber. Abla! Ablam geldi. Yine açıyoruz şaka kutusu. İnşallah on iki on bir çıkar.
Dokuz.
Dokuz çıkacak. Parlayacak ama parlamaya da bilir. Aksesuar masayı bak parlamadı.
Çek o pis gözlerini.
Parlamadı ya, of ya. Hiçbir şey gelmedi.
Bir, bir tane daha açabilir miyim?
Tekrar topla.
Ya toplayamam.
Toplarsın.
Yarın toplarım belki. Video çekmeye vaktim olmadığı için biraz geç çekiyorum.
Evet, biraz. Siz de biliyorsunuzdur. Beyza ablam aşamalı da çok iyi.
Yani ben Relios aşamada çok iyiyim. Beyza da bizim kuzenimiz oluyor. O da iyidir.
Biraz da Kabza kahve. Senin kayıt seviyesine bak.
Elif de var.
<coughs> Yine başladık oyunumuza. Hallederiz. Güzel.
Tekrar arkadaşımın yanına gidip geldim. Gitmez.
Arada sırada kardeşimle, kuzenlerimle falan oynayabilirim isterseniz. Allah Frank.
Bak. Merve abla
Tamam. Kardeşim arkadaşımın yanına gitti. Yani bizim kardeşimizin var bir tane. Onun yanına gitti. Bu niye ya bile bana karışıyor?
Geldim.
Habire bana karışıyor bu Frank ya. Ben bu taraftan gideceğim. Bu Holt ne işe yarıyor?
O bir işe yaramaz ki.
Ben kaçıyorum bu ben bu Frank'in yanına gittim. Hayırdır? Siz kimsiniz? Seni sordum dalgalara, dalgalara.
Hı. Ne oluyor?
Bir şey diyeceğim ya. Heyecan öyle bir heyecan ki. Yani video çekerseniz anlarsınız inşallah. Size bir gün uzun güzel yerlere gelirsiniz. What okulunuz nasıl gidiyor? Belki çok güzel gidiyor. Bu Frank beni salmıyor ki. Bunlar çok iyi oynuyor.
Ben o zaman şey seslendim.
Ben Darla oynamayı bilmiyorum ki. Ben niye Darla'yı seçtim ya? Uf ya.
Şimdi, şimdi
Bu Colt ne işe yarıyor dedik de. Colt bayağı iyi oynuyor. Yani.
abi
Nasıl oldu? Öldüm ya.
ölümcül tehlike.
Bizim kuzenimiz Ölümcül Tehlike de var. O da bayağı iyi oynuyor. Oyun, oyun bittikten sonra onun hesabını da gösteririm.
Ben ben Darryl'le oynamayı bilmiyorum.
Ben Darryl'le oynamayı biliyorum.
Ama canı da çok az ya.
Ben Darryl'le oynayayım.
Kardeşime veriyorum. Almıyor. Şu an telefonum kardeşimde. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Ben buradan bir uçarım. Sonra buradan böyle uçarım.
Çok sevmiş.
Hadi bunlar. Ben Frank'in yanından geçmeyeceğim. Hepsi ölmüş.
Roblox videosu gelecek.
Öldü öldü bitti bitti.
Belki P U B G videosu gelir.
Belki.
Belki Minecraft gelir. Büyük ihtimal değil. Bir az ihtimal var. Çok. Bu aralar girmiyorum Minecraft'a.
Oha bak korkmuş.
Kaybettik kardeşim. Telefon bana geldi. Devam ediyoruz. Biraz hastayım.
Boss. A arkadaşlar boss geliyormuş dokuz saniyede.
Kusura bakmayın. Ben geliyorum. Vay.
Boss yani Beyza burada. <laughs> Beyza kuzenim yani.
Geldi geldi. Biz kuzenimle oynarken Bas seçmişti, biz de ona şey diyorduk. Boss.
Boss.
Kaybettik ya, of ya.
Abla benim için. Benim.
Bitti bitti. Boşver.
Güzel ben al.
Ben şunu öldüreyim bari. Onu da öldürebilir miyim? İnşallah. Öldürdüm, güzel. Şunu öldüreyim. Kajuju. Şunu.
Kardeşi kim abla?
Boss. <laughs> Beyza yani. Gittik ya. Of ya. Hop hop. Hop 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 hop. Kaybettik. Mahvolduk.
Çekiliyor, çekiliyor. Ne oldu?
Ah kafam kırıldı. Telefon kafama düştü. Ah, gene Kajuju geliyor.
Hayır.
Gelsin bakalım.
Boş.
Ana biz ilerlemişiz lan. Hop. Şuna bir tane vuralım bu taraya. Bir bakayalım yan tara.
Bulursak.
Yo yo da on bir bin oldu ha.
İyi iyi. Bir tane daha vuralım. Bam bam bam.
Üç.
Öldürdüm, ben öldürdüm.
Hani kazanamayacaktık? Hani kazan?
Bilmiyorum, yirmi canı canla iki de yüzdü. Nasıl indirdik bilmiyorum. on bir iki.
yirmi beş şeker kazandık.
Büyük ihtimal şeker patlaması bitmiş. Evet.
Çünkü çok geç bitti.
Bir yüz, bir on dört bin iki yüz olalım. Videoyu kapatırım. Ve hesaplaşmaya oynayalım. Tek, tek hesaplaşmada kiminle oynuyor?
Test hesaplaşma. Test hesap. Arkadaşlar Beyza, e, Beyza kuzenimizin biraz şeyi neydi? Beyza neyi vardı abla?
Emre'm vardı.
Evet şöyle şeyleri vardı. Bir tane okuma kitapları gibi bir şey vardı, onları geçiyor. O da
Of hocam ben niye oynamıyorum? Allah!
öldü, direkt öldü.
Su içmeye gitmiştim ya. Sana bıraktım. Niye oynamadın?
<laughs> Abla bir kere bana versene.
Hmm, bir şey olmaz.
Annem.
Yarın da inşallah video çekeriz.
Abla.
Bu Jesse beni bekliyor, pusuyor. Bu arada Mega Kumar'dan sen çıkardım. Gel bakalım. Jesse. Jesse kardeş. Ya bu tarete atması olmuyor zaten ya. Neyse. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Geronimo.